Şşt, susun be. Kesin tantanayı. Alemin kralı geliyor be.
Selamünaleyküm kahve milletinin insanları.
Gelmiş bahar, geçmiş yazlar, neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyeyim.
Bayburt Grup İnşaat Metro sektöründe çalışan işçi bendim. Bu ekmek arası ıspanak olayını gündeme getiren bendim.
Zenginlere sesleniyorum. Demet demet doların, eurosu, Türk parası olanlara sesleniyorum. Her yer kapandı. O paraları harcayamıyorsunuz. O paralar sizin götünüze girsin. Yapsanıza garibanlara hayır. Yardım etsenize garibanlara. Hayır yapın, bugün cuma. Bak parayı harcayamıyorsunuz. Evde paralarınızla oturuyorsunuz. Hayır yapın. Sadaka verin. Zekat verin.
Çok mu Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan...
Bu millete çok bile. Bu millete hiç hiç para vermemesi lazım bu
Yetti mi? Hayır. Bütün bilim adamlarını harekete geçirmiş. Bilim adamlarını harekete geçirmiş. Aşı bulduruyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Sağlık Bakanı olan Refik Saydam, on dört yıl sürecek olan bu görevinde sağlık hizmetlerinin temellerini attı. En önemli hizmetlerinden biri olan bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nü ve Mektebi'ni İstanbul ve Ankara'da Verem Savaş Dispanserlerini kurdu. Balkan Savaşı'nda kolera hastalığını önleyici çalışmalar yaptı. Tifo, dizanteri, veba, tetanos aşılarını ve serumlarının Türkiye'de üretilmesini ve Birinci Dünya Savaşı boyunca ordu ihtiyacının karşılanmasını sağladı. Atatürk tarafından kurulan ve yıllarca ülkenin aşı araştırmalarını ve üretimini üstlenen Refik Saydam Hıfzı Sıhha Enstitüsü iki bin on bir yılında A K P hükümeti tarafından kapatılmıştı.
Lan bu nasıl iştir ya? İnsan yapmaz bunu be.
Kısa bir sürede aşıyı buldurtuyor. Peki bakın, Almanya kendisi için bile değil, bütün dünya için. Amerika aşıyı bulmak üzere olduklarını söyleyince Amerika Birleşik Devletleri Almanya'dan aşıyı istediğini söylüyor. Satın almak istediğini söylüyor. Angela Merkel'in cevabı şu: biz satılık değiliz.
Eskiden burada rahat oturabiliyor muyduk?
Abdülkadir Şam'da.
Kebapçıymış zamanında.
Almanlar çalışmada dünya birincisi.
Evet.
Nedir bunlar yani?
Daha mı fakir peki bizden?
Kim fakir? Tabii bizden fakir. Tabii bizden fakir.
Almanya bizden daha mı fakir?
Herkesin burada dairesi var ya. Herkesin evi var. Almanların nesi var ya?
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesini zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek kondiklesinler.
Biz bu aşıyı bütün dünya insanları için üretiyoruz diyor. Sizin o kindar, kindar nefesinizi kesmek için kesilmesin diye, kindar nefesiniz kesilmesin diye sekiz yüz milyar euro para ayırıyor. Anlatabiliyor muyum ya? Ha? Anlatabiliyor muyum?
Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil.